Merhaba arkadaşlar, kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar ve sevgiler. Bugün sizlere sadece 3 adet yufkayla tavada nefis bir börek hazırlayacağım. Çok kolay arkadaşlar. Dilerseniz sizleri bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Öncelikle sosunu hazırlayarak başlayalım. Bir tane yumurtamı derince bir kaseye kırıyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Şimdilik sosumu karıştırıyorum arkadaşlar. Sütü az gelirse biraz daha sonra üzerinden süt ekleyebilirim. Ve sosumuzu kenara alalım. Yufkayı hazırlamaya geçelim. Burada 3 tane yufkam var arkadaşlar. Şöyle de göstereyim katlarını. Böyle hiç katını açmadan şöyle 4'e büklüyorum. Şimdi şöyle yufkamı dilimlemeye geçiyorum arkadaşlar. Yufkalarımı dilimledim arkadaşlar. Şöyle de katmanlarını açalım. Şimdi hazırladığım yufkaları sosumun içerisine alıyorum. Daha sonra sosa iyice yedirene kadar karıştıralım. Kanalımda bu ve bunun gibi çok kolay tarifler var arkadaşlar. Her bütçeye uygun, her evde olan malzemelerle kolayca hazırlayabileceğiniz tarifler var arkadaşlar. Kanalımı ziyaret ederseniz çok çok sevinirim. Bu arada sosu da tam iyi geldi arkadaşlar. Süt ilave ederim demiştim. Gerek kalmadı. Gayet ölçülü geldi. Bu arada yufkanın büyüklüğüne göre de değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Benim kullandığım yufkalar çok büyük değildi. Eğer sosu az gelirse şöyle yarım çay bardağı kadar da süt ilave edebilirsiniz. Şimdi sosunu kenara alıyorum. Şimdi tavamızı yağlayalım. Şöyle kenarlarına da sürelim arkadaşlar. Böreğimiz tavamızın kenarlarına yapışmasın. Yufkamın yarısını alıyorum. Göz kararı yarısını alalım. Ve eşit şekilde tavamıza yayalım.
Şöyle 2 tane büyük boy patatesi küçük küçük doğradım arkadaşlar. Haşladım. Üzerinden dolu dolu 1 çay kaşığı tuz ilave ediyorum. 2 çay kaşığı pul biber. Şöyle yarım demet maydanozu ince ince kıydım. Onu da üzerinden ilave ediyorum. Ve iyice karıştırıyorum. Şöyle çok az da zeytinyağı gezdiriyorum. 2 yemek kaşığı kadar. İyice karıştırdıktan sonra tam orta katına koyuyorum. Bol malzemeli, çok lezzetli bir börek arkadaşlar. Bunu da tavama eşit şekilde yayıyorum. Şöyle de üzerini düzleyelim. Daha sonra kalan yufkalı harcımızı üzerinden koyalım. Şimdi de yufkalı harcımızla patateslerin üzerini kapatalım. Daha sonra da üzerini güzel bir düzleyelim. Pişirmeye geçelim. Evet sevgili takipçilerim, videomu buraya kadar izlediyseniz yorum yazıp beğeni bırakırsanız, bir de arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok çok memnun olurum. Şimdi pişirmeye geçelim. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tavamı ocağıma aldım arkadaşlar. Ocağımın en büyük gözünü en kısığa aldım. Kısık ateşte altı nar gibi kızarana kadar kontrollü bir şekilde pişirelim. Şöyle tavamıza uygun bir kapak kapatalım. Böreğimi sık sık kontrol ettim arkadaşlar. Şöyle alt taraftan baktım. Nar gibi kızarmış. Şimdi tavama uygun bir tane kapak kapatıp böreğimi ters çeviriyorum. Evet arkadaşlar, diğer tarafını da kontrollü bir şekilde pişirelim. Şimdi kapak kapatmamıza gerek yok. Böreğimi 5 dakika dinlendirdim arkadaşlar. Ön sıcaklığı geçti. Şöyle bir dilim alıp sizlere içinin lezzetini de bir göstermek istiyorum.
Evet arkadaşlar, böreğim servise hazır. Gerçekten de çok kolay ve çok lezzetli de görünüyor. Umarım tarifimden memnun kalmışsınızdır. Bugünlük de bir tarifin sonuna geldim. Beğendiyseniz paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.